Adın deler dağ başında karları, kokun aşar dereleri yarları. Çiçek çiçek kuşatırsın dalları kanınla, dalları ey şehidim, dalları mis kokunla dalları. Çiçek çiçek kuşatırsın dalları kanınla, dalları ey şehidim, dalları mis kokunla dalları. Hayat, iman, cihat demek bilirim. Ezgi ezgi şiir şiir söylerim. Senden uzak yaşamayı neylerim, özlem özlem neylerim şehidim, neylerim ayrı ayrı neylerim. Senden uzak yaşamayı neylerim, özlem özlem neylerim şehidim, neylerim ayrı ayrı neylerim. Kurşun olur saplanırsın zalimlere, destan olur söylenirsin dillerde. Damla damla akıtırsın kanını çiçeklere, gülleri de sevda sevda, gülleri de mücahidim güllerde. Damla damla akıtırsın kanını çiçeklere, gülleri de sevda sevda, gülleri de şehidim güllerde.